Evet, EYT gündemden yavaş yavaş şöyle kenardaki yerini almaya başladı. Ne öne çıktı? Emekli memurların, emeklilerin ve memurların maaş zamları ne olacak? Özellikle de emekli kitlesi malum. Asgari ücret 8.506 lira. En az emekli ücreti 3.500 lira. Emeklinin asgarisi 3.500 lira, işçinin çalışanın asgarisi 8.500 lira. Tamam, biraz fark olabilir ama 3.000 lira, pardon 5.000 lira olmamalı herhalde. Biz de sokağa çıktık ve sokağın nabzını tutarken acaba emekli maaş zamları nabzı nasıl atıyor diye bir vatandaşa sorduk. Buse Habbazi ve Samet Yazıcı'nın haberi.
2023 yılında uygulanacak olan asgari ücret yakın bir zamanda açıklandı. Şimdi ise emeklilerin ve memurların gözü kulağı açıklanacak zam kararında. Peki onların beklentisi kaç? Sizin için sorduk. Emekli maaşı kaç olmalı sizce bu sene?
8500.
3500 lira emekli maaşı alıyorum. Komik, komedi gibi. İki tane çocuk üniversitede okutuyorum. Yani en az asgari ücret kadar olmasını arzu ediyorum. Yani olması gereken bu. Her gün fiyatlar anormal derecede artıyor.
Maaş beklentimiz de asgari ücrete yapılan zaman aynısını bekliyoruz. Başka bir şey beklemiyoruz.
En çok ben bekliyorum.
En çok da bacanağım bekliyor.
Valla benim maaşım 3500 lira, bir de üniversitede çocuğum okuyor, yetmiyor ki. Ben de aynı asgari ücret gibi bekliyorum.
Maaş beklentisi en az asgari ücret kadar olmalı. En az yani. En az olmalı. Ben emekli olduğum zaman benim maaşım asgari ücretin bayağı üzerindeydi. Şimdi benim emekli maaşım asgari ücretin yarısı kadar.
Yani çok düşük şu anda emekli maaşlarımız, 8,5-9 arası, yani asgari ücretle bir olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bütün harcamalarımızı kısmak zorunda kalıyoruz. Bütün her şeyi öteliyoruz, erteliyoruz, hayatı erteliyoruz yani.
En az 8 asgari ücret, en az asgari ücret. Çünkü hayat çok pahalı.
Şu anda 8500 oldu. Bu 8500'ün yetmesi imkansız. Çünkü piyasalar anında yükselecek ve bu 8500 beklentinin çok üzerinde seyredecek.
Emekli maaş beklentiniz kaç diye sorsam?
Hiç beklemiyorum. Bitti.
12 bin liradan aşağı emekli geçinemez. Evet, benim görüşüm bu.
En az %50 olmalı maaş beklentimiz.
En azından 10 milyar olması lazım. Yani kira vereni düşünün. Hani öyle yani. Şimdi 6-5 tabii bir şeye yaramıyor.
İnanır mısınız, biz bu yaşımızda çocuklara yardım ediyoruz biz kendi emekli maaşımızla. Böyle bir şey olabilir mi?
Benim 6 kağıt benim ev kiram var kızım ya. Ha diyelim ki 7 kağıt verdi, 8 kağıt verdi. Ben onunla ne edeceğim?
Üniversiteye giden torunlarım var.
8 bin lira kira olmuş. Maaşına nasıl geçinebilirsin? Maalesef zor yani. Allah sonumuzu hayır etsin.